Okul çıkışı girdikleri gölette hayatını kaybeden ikiz kardeşler yan yana toprağa verildi. Acı olay yürekleri dağladı, sevenlerini ve ailesini gözyaşlarına boğdu. Manisa'nın Turgutlu ilçesine bağlı Yakuplar Mahallesi'nde okul servisinden indikten sonra kendilerinden bir daha haber alınamayan tek yumurta ikizleri on dört yaşındaki Mehmet Aydın Gençtürk ve Aziz Salih Gençtürk'ün cansız bedenleri Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait etrafı tel örgülerle çevrili yangın söndürme göletinde bulunmuştu. İzmir Adli Tıp Kurumu'ndan alınan cenazeler memleketleri Sinirli Köyü'nde toprağa verildi. İbrahim Yasemin Gençtürk çiftinin tek yumurta ikizi olan çocuklarının cenazeleri baba evinden alınan helalliğin ardından omuzlarda mahalle mezarlığına taşındı. Mahalle mezarlığında ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından ikizler dualar eşliğinde yan yana toprağa verildi. Gençtürk çiftinin beş yaşında bir erkek çocuklarının daha olduğu öğrenildi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.